Vay canına, Kate'in yüz karpuz dilimi var. Quentin'de ise on tane dilim. Sophie'de sadece bir tane karpuz dilimi ve çok üzülmüş. O zaman Sophie ile başlayalım. Hmm, hadi deneyelim. Tatlıymış bu karpuz. Ama bir sürü çekirdek vardı. Millet, bitirdim. Gülümsememi beğendiniz mi? <laughs> Bu çok komik. Şimdi Quentin'in sırası.
Aynen öyle. Karpuzu seviyorum. Tam on dilimim var. Hmm, çok lezzetli. Ve sadece karpuz yiyebilirim. Tüm gün resmen. Hem de doyana kadar. Hmm, harika bir fikir. Hmm, biliyor musunuz, karpuzdan pizza yapacağım. Bu harika. Üzerine böyle lezzetli Oreo'ları koydum ve çikolatayı. Şimdi ise çikolatalı sos ve nerd bonibonları. Evet, gerçekten tatlı pizza gibi görünüyor. Çok havalı. Çok parlak.
Vay be, çok lezzetli olmuş Quentin.
Çekilin kızlar, sadece benim için. Hadi tadına bakalım. Aa evet. Bu çok lezzetli. Nefis resmen. Çok güzel. Hmm, sevdim şunu. Son dilimi kaldı. Evet. Hmm, onu seve seve yiyeceğim. Evet, tatlı ve sulu. Çok lezzetliydi. Bitirdim. Şimdi sen Kate.
Yaşasın. Başlamaya hazırım. Hadi deneyelim. Hmm, çok lezzetli ve neden sadece birer birer yiyorum? Bir sürüsünü aynı zamanda yiyebilirim. Çok güzel ve çok lezzetli. Ama sorun var, karpuz neredeyse hiç azalmadı ve ben zaten doydum. Başka bir şey düşünmeliyim. Tabii ya, karpuzu blender'e koyup karpuz suyu yapacağım. Çok havalı olmalı. Şimdi açıyoruz ve bekliyoruz. Aa, evet. Harika görünüyor. Şimdi ise her şeyi bu bardağa dökeceğiz.
Vay be, çok havalı görünüyor.
Biliyorum, harika oldu. Sadece tazecik karpuz suyu yapacağım. Bu koca bardak ağzına kadar dolacak. Baksanıza, çok eğlenceli. Biraz daha karpuz gittikçe azalıyor ve neredeyse bitti. Bardağım dolu. Harika. Tamamdır. Şimdi her şeyi içmeliyim ve bu pipeti kullanacağım. Hmm, çok lezzetli. Evet. Çok havalıydı. Ve çok doldum ama millet, kendinizi kurtarın. Burada bir sürü çekirdek var.
Aa, baksana, çekirdekten yağmur. Kendimizi korumalıyız.
Dikkatli ol. Çok fazla var. Oh, sanırım bitirdim.
Vay be, bunlar ekşi limonlar. Quentin şanslısın, sadece bir tane aldın. Kate de on tane ve Sophie de tam yüz tane. Çok fazla. Hepsini nasıl yiyecek? Tamam, bunu daha sonra düşünürüz. Şimdi Quentin'in sırası.
Gerçekten mi? Pekala, deneyeceğim. Aa, bu çok ekşi. Aa, fazla ekşi. Ama bir fikrim var. Limon suyunu lezzetli şekilde içebilirim pipetle. İçinde çilek tadında toplar var. Eğer limon suyunu içersen ekşi değil, çok tatlı ve çilek gibi olacak. Çok zekice ama yine de biraz ekşiymiş. Şimdi sen Kate.
Aa, tamamdır. Deneyelim. Ama istemiyorum. Hadi Kate, yapabilirsin.
Tabii ki sen en iyisisin. Hadi Kate.
Teşekkürler arkadaşlar. Desteğiniz çok önemli. Onunla başa çıkabilirim. İki limon alalım. Ah, çok ekşi. Dayanılmaz resmen. Fazla ekşi. Ah, çok az kaldı. Bundan daha ekşi bir şey denememiştim. Oo, yüzüme kramplar giriyor.
Kate yapabilirsin. Hadi Kate.
Teşekkürler arkadaşlar. Biraz kaldı. Çok ekşi. Yüzüm buruştu. Ah, tamamdır. Geçti, bitirdim.
Sophie şimdi sıra sende. Yüz tane limonun var. Hadi başarabilirsin.
Pekala, deneyelim. Aa, aklıma bir fikir geldi. Limonata yapabilirim. Bu harika olacak. Hayat sana limon veriyorsa sen ondan limonata yapmalısın. Her limonun suyunu sıkacağım birer birer. Şimdi ise sonuncusu kaldı. Harika. Şimdi her limonlu suyun içine şeker ve buz ekleyeceğim. Tamamdır. Buzumuzu da ekledik. Şimdi pipetleri koyacağız içine. Neredeyse bitti ve tadına bakabiliriz. Hmm, aslında çok lezzetli.
Vay be Sophie.
Haklısınız millet. Çok lezzetliydi ama çok doldum. Pardon.
Evet.
Vay be, sakız makinesi harika. Kate'de küçük tatlı sakız makinesi var ve içinde sadece bir tane sakız var. Quentin'de on tane var ve Sophie'de tam yüz tane sakız var. Vay be. Kate'le dalga geçmeyin, o ilk başlayacak. Hadi çabuk dene. Tabii ya, hadi çıkaralım ve deneyelim. Oo, sakızım burada, çok küçük. Ama aynen çok lezzetli. Baloncuk da şişirebilirim. Aa, çok tatlı oldu, baksanıza. Dudaklara benziyor.
Quentin, baksana ben şimdi palyaço gibiyim. Palyaço burnum var.
Ah, bu beni şaşırtmadı.
Ne yaptın? Neden ama? Ay, Quentin yapış yapış oldum.
Ha, bu çok komikti. Neyse, şimdi ben makineden bu sakızları çıkarmalıyım. Hadi tadına bakalım. Nasıl olacak acaba? Ha, evet, tam on tanesini çiğneyeceğim ve kocaman baloncuk şişireceğim. Çok havalı. Hayır, uçup gitti. Bay bay sakız. Şimdi senin sıran.
Aynen öyle. Quentin topun için üzüldüm ama şimdi sıra bende ve sakızlarımın tadını çıkaracağım. Sabırsızlanıyorum. Nasıl olacak acaba? Ah, işte buradalar. Hmm, çok lezzetli. Devam edelim. Bence hepsini birer birer denemeliyim. Aa, çok fazla var ve çok eğlenceli. Aa, aslında biraz yoruldum. Sanırım bunu hızlaştırabilirim. İşte bu pipetleri kullanacağım. Tamamdır. Tam içine sokacağım bu pipeti. Ve şimdi böyle saracağım. Oh, hepsini emdim sanırım. Aa, biraz daha kalmış. Tamamdır. Şimdi kocaman baloncuk şişireceğim. Aa! Ups, sanırım abartmışım. Umarım çabuk temizleniriz. Ve şimdi ise pizza var. Sophie'nin sadece bir tanesi var. Ama fena değil. Quentin'de tam on tane pizza var. Bu daha fazla ve onu doyuracaktır. Kate tam yüz tane pizza aldı. Kim bilir belki de bu kadar çok olunca havalı olmuyormuş. Ama önce Sophie başlayacak. Hadi bakalım. Tamamdır, ben çok acıktım. Hmm. Ama sanırım bir fikrim var. Pizzama daha fazla peynir eklemeliyim. O zaman harika olacak. Peynire bayılırım. Özellikle de erimiş olduğu zaman. Harika, lezzetli görünüyor. Ve mis kokulu. Peynir çok güzel uzanıyor. Tamamdır, şimdi hepsini deneyelim. Hmm, baksanıza şuna. Çok lezzetli. Ah, nefis. Hepsini bir kere de yemek istiyorum. Parmaklarını yersin. Gerçekten çok eğlenceli ve çok lezzetli. Üst üste koyup deneyeceğim.
Quentin, hadi sen ye pizzanı.
Harika. Ama ben bunu nasıl yapacağım? Hmm, ilk olarak tüm pizzaları aynı anda bir testereyle keseceğiz. Şimdi çok daha kolay olacak. on dilimlik bir yığın alıp denemeliyim. Baksanıza şuna. Kocaman ve ağzıma sığmalı. Hmm, bu çok daha iyi. Hoşuma gitti. Aynı anda yirmi parça diyebilirim. Evet. Bu gerçekten çok havalı. Her şeyi bitirdim kızlar. Şimdi sizin sıranız, daha doğrusu Kate'in.
Oley, pizzayı seviyorum. En üsttekiyle başlayacağım. Ah, çok lezzetli görünüyor. Nefis, bir sürü var. Uzun süre için yetecek bana. Ama artık doydum. Ah, ne yapsam? Aa, bir fikrim var. Pizzayı daha hızlı yemenin bir yolunu buldum. Pizzayı tabağın etrafında döndürelim. Sonra ise ağzımı açıyorum ve pizza ağzıma düşüyor. Bu dahice. Of, çok yoruldum. Ne kadar kocaman oldun.
Aa, ne yapıyorsunuz millet, benim pizzam ama. Aa! Oh, çok komik. Sonuncusunu yememeliydin. Hadi çak.
Videoyu sevdiyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğenmek tuşuna basmayı unutmayın. Yakında görüşürüz. Güle güle.